Newwell'in kanalına hoş geldin. Ben Burcu. Bugün sizinle kusursuz kırmızı ruj görünümünü elde etmek için buradayım ve hemen başlıyorum. Eğer makyajımda kırmızı ruj tercih edeceksem tenimi daha böyle tamamen kapatılmış ve yanağımla gözlerim aynı tonda olacak şekilde belki bir bronzerla sadece renklendirilmiş kullanmayı daha çok seviyorum. Hem böylece kırmızı rujumu daha çok ön plana çıkarmış oluyorum. Hem de hem günlük kullanımda hem de gece kullanımında bana çok daha güzel bir görünüm sunmuş oluyor. İlk önce dudaklarımı çerçeveleyerek başlayacağım. Bunun için de Newwell'in bu 29 numaralı dudak kalemini kullanıyorum. Aynı zamanda eyeliner olarak da kullanabiliyorsunuz. Dudağımın daha dolgun durması için şu orta kısımlarda üst ve altı taşıyorum ama daha temiz bir görünüm olması için de şu kenarlarda taşmadan dudak çizgimi takip ederek uyguluyorum. Bu arada kırmızı ruj için kırmızı dudak kalemi kullanıyorsanız eğer bu kalemin yapısı çok önemli ki bu kalem buna çok uygun. Çünkü ne böyle ruj yumuşaklığı var, böylece dağılıp sizi yormuyor, ne de zor çiziliyor. Zaten sürüşümü gördünüz. Bu sebeple gerçekten çok uygun bir yapıda olduğunu düşünüyorum. Dudaklarımı çerçeveledikten sonra biraz da böyle içlere doğru dağıtarak bazımı oluşturuyorum. Yazın gerçekten sadece bunu bile sürüp çıkabilirsiniz. Renk tonunu çok beğendim ve ruja geçiyoruz. Ruj olarak iki seçeneğim var. Keşke burada olup bana yardım edebilseniz. Bu lipstick formda bir ürün. Sanırım bugün bunu tercih edeceğim. Bu görünüm bile beni gerçekten çok heyecanlandırıyor. Hemen sürüyorum. İnanılmaz bir karpuz kokusu var. Böyle buram buram. Umarım dudağımda da böyle kalıyordur. Çünkü inanılmaz güzel kokuyor. Sürüşümü gördünüz. Aslında bunun üzerine çok fazla bir şey söylemeye gerek var mı bilmiyorum ama bir tur da böyle sözlü olarak övmek istiyorum. Öncelikle yapısına bayıldım. Anlamanız için söylüyorum. Asla ikinci bir kata ihtiyacınız olmayacak. Pigmenti inanılmaz iyi ama 2 kat, 3 kat, 4 kat da sürseniz kabul edebilecek bir yapısı var. Bu çok önemli. Asla kurutmadı dudaklarımı. İnanılmaz kolay sürüyor ve kırmızı rujda en önemli şeylerden biri biliyorsunuz ki dişlerinizi sarı göstermemesi. Bu alt tonu gereği şuradan aynadan da bakıyorum kendime. Dişinizi olduğundan da beyaz gösteriyor. Bu gerçekten çok önemli bu kırmızı ruj görünümünde ve tüm ten renklerine, tüm tonlara yakışacağını düşünüyorum. Zaten biliyorsunuz ki iyi hissedince güzel bu görünümümüzde. Gerçekten çok beğendim. Muhtemelen bundan sonra bende görmüş olacağınız kırmızı ruj bu olacak ve daha sık göreceksiniz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ben gerçekten bayıldım. Hepinize öpüyorum.